Evet arkadaşlar, hızlıca Ddjaki nasıl yapılır? Hepinizin bildiği gibi Squid Game'de gibi bir oyun var arkadaşlar, yani diye bir oyun var Squid Game diye. Ve onda Ddjaki yapıyorlar. Nasıl yapılır şimdi gösteriyorum. İlk önce dört kağıda ihtiyacımız var. dört kağıdı aldıktan sonra durun, nasıl katlıyorduk? Ben daha önce katladım bunları, evet. Şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Sonra bir kağıt daha alıyoruz. Bunu da böyle katlıyoruz dostlar. Evde deneyin bu arada. Herkes denesin. Oynanabilir. Evet, bunu yapıyoruz. Sonra bunları hızlıca böyle getiriyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bunları böyle katlıyoruz. Durun ben bir yapıp geleyim. Bir. Bir tane daha yapıyoruz ve şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Durun. Şimdi iki. Evet. Bu. Ve de arkadaşlar bir şey daha yapayım. Djaki'miz bitti arkadaşlar. Yani şimdi illaki böyle gözükmek zorunda değil. Buradan bir çarpıymış. Buradan da bir çarpıymış. İlla onun aynısı olmak zorunda değil. Nasıl yaptığımı soruyorsanız bu böyle diye bakın, bu böyle. Bunu buradan şurada bir illaki açıklık kalır arkadaşlar. Şöyle sokacaksınız. Durun. Ben heh, durun şurayı şey yapayım. Heh. Burayı da katlayayım yine. Arkadaşlar durun yapayım. Evet arkadaşlar yaptım. Şurayı şöyle sokacaksınız. Hatta ismini de şuraya yazabilirsiniz. Ya kendi isminizi ya da oyuncağın ismini. Veya ben böyle squish yaptım. Nasıl yaptığımı söylüyorsanız. Şimdi arkadaşlar ee, şunun içine dolduruyorsunuz. Yani ne bulursanız. Ama ilk önce burayı bantlıyorsunuz. Sonra buraya da dolduruyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tabi bunun bir tane daha eşi olduğu için durun. Aha. Bunun bir tane daha böyle eşi olduğu için. Ama bence squish yapınca bir anlamı yok dostlar. Bunun bir tane daha eşi olduğu için. Bir tane daha yapıyorsunuz bundan ve oynuyorsunuz dostlar. Ama e, başına dört kağıda ihtiyacımız var demiştim herhalde. İşte niye? Çünkü bundan bir tane daha yapmak için dostlar. Hepinize kısaca bay bay demek üzere. Djakiler.